Köpük! Hadi çek kızım ya. Neredesin? Köpük! Köpük!
Me. Me. Me.
Lan! Ne oluyor be? Ne yapıyorsun öyle sen?
Of, tamam. Kötü bir şakaydı ama başka çarem yoktu. Ne yapayım?
Ya Allah aşkına ya. Ödüm koptu burada köpeğe bir şey oldu diye.
Ya haklısın. Haklısın da kızım kaç gündür evden çıkmıyorsun. Ben ne yapayım?
Ey, çıktım şimdi. Ne değişti?
Ne değişti? Ne değişti? Ben de onu sana soracaktım. Niye kaçıyorsun benden?
Ne kaçıyorum ya, kaçmayayım be. Öyle kafamı dinlemek istedim. Evde olmak istedim. Sensiz olmak istedim belki ya. Oldu mu?
Olmadı. İnanmadım ben buna. Gözlerin öyle söylemiyor ama. Daha geçen kendi ağzından kaçırdın. Birbirimizi seviyoruz diye. Neden korkuyorsun bundan?
Ne korkacağım ya? Ben hiçbir şeyden korkmam, tamam mı?
O zaman niye saklanıyorsun benden? Niye yüzünü göstermiyorsun bana? Niye bu duyguyu yaşamamıza izin vermiyorsun?
Ya ne duygusu yaşayacağız? Saçma sapan konuşuyorsun benden ya.
Zarife, yeter artık yeter. İnat etme ya. Ne değişti? Biz önceden beraber gezmiyor muyduk? Şimdi ne değişti?
Çok şey değişti Savaş Efendi. Öyle artık beraber gezemeyiz biz.
O nedenmiş?
Çıldıracağım ya. Anlamıyorsun değil mi? Köylük ya burası oğlum. Köydeyiz biz. Ben burada yaşıyorum. Öyle senle zırt pırt kafama göre dolaşamam yani. Öyle sevgililik falan olmuyor bizde ya.
Ne dedin sen? Sevgili mi?
Ne dedim ben ya?
<laughs> Duydu mu herkes? Herkes duydu mu? Herkes şahit mi? Dediğini duydunuz mu? Herkes şahit. Sevgili. Evet.
Öyle bir şey demedim. Öyle bir şey demedim. Laflarımı çarpıtıyorsun benim ya.
Vallahi ben anlayacağımı anladım. Şimdi ilk işim gidip Salih Kaptan'a seni sevdiğimi söylemek. Tamam, ondan sonra beraber rahat rahat gezeriz biz.
Lan delirdin mi sen? Vallahi öldürürüm seni ya. Ne?
Senden korkmuyorum Zarife. Şimdi gidip söyleyeceğim.
Nereye gidiyorsun lan? Lan buraya gel, saçmalama.